Herkese merhaba Wanderlust'larım, bugün sizlerle birlikte G(idle grubunu kopyalayan gruba bakacağız. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. G(idle çok popüler bir grup ve sevilen de bir grup. Fakat C J E N M grubu G(idle'ı kopyalamış gibi gözüküyor. Ancak fotoğrafta gördüğünüz gibi Lay'ın performansına çok benziyor. Sözleri, hareketleri ve sesleri de benziyor. Siz ne düşünüyorsunuz, sizce kopyalanmış mı? Fanlar bu duruma güzel bakmıyorlar. Ayrıca Soyeon bu şarkı için çok emek harcamıştı. Diğer üyeler de aynı şekilde performanslarını sergilemek için çok çalışıyorlar. Soyeon söz yazarlığı ve rap yapmakla ünlü, biliyorsunuz ki emek hırsızlığı gibi gözüküyor. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.